Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz, Türkiye yolculuğumuz devam ediyor. Bugün sizlere Mevlana'nın şehri Konya'dan sesleniyoruz. Konya'da ticaret güçlüdür. Başarılı iş insanlarıyla da bir araya geliyoruz. Osman Bey yanımızda. Kule 42 Emlak'tayız. Yatırım amaçlı uğrayacağınız bir adres burası. Ticari amaçlı da farklı farklı çalışmaları var. Bakalım bize kendileri neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle Sinan Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Şimdi Osman Bey, sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım şöyle kısaca.
Konya'da gayrimenkul sektöründeyiz. Kule 42 Emlak olaraktan 10 yıldır bu sektörün içindeyiz.
Tamam.
Ofisimiz Adakale Caddesi, Kılıçarslan Mahallesi, Elmas Kur'an Kursu'nun karşısındayız. Zaten Google'da çıkıyor aynen.
Google'da da çıkıyor zaten yerimiz. Peki bir ortağınız var, beyefendinin adı neydi?
Aynen efendim. Rafet Burgucu.
Evet.
Biz 10 yıldır arkadaşlar ortaklık aynıyız.
Kol kola dayanışma içerisinde devam ediyoruz.
Aynen, aynen. Sırt sırta devam ediyoruz.
Peki. Şimdi Kule 42 Emlak, Emlak'ta güvenin adresidir aslında. Siz bunu sağlamışsınız, 10 yılı devirmişsiniz.
Kesinlikle.
Şimdi neler yapıyorsunuz? Biraz hizmet başlıklarınızdan bahsedelim.
Öncelikle Konya'nın her bölgesine ve ilçelerine dahil hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Müşterilerimizi memnun etmek amaçlı istediklerini temin etmek durumunda mücadele ediyoruz.
Evet. Peki. Şimdi buraya bir konuk geldi. Bize şöyle yol haritasını bir anlatın.
Evet.
Onu nasıl ilerletiyorsunuz?
Konut geldiği zaman biz önce yetki alıyoruz. Yetki almadan şu an ilanlara girmek yasaklandı zaten aralığın birinden itibaren. Yetki aldıktan sonra sosyal medyada 3 tane sosyal medyayı kullandığımız artı sahibinden hepsi emlak, emlakjet.
Nerelere üyeliğiniz var? Tamam.
Aynı zamanda Facebook sayfalarımızda da paylaşım sağlıyoruz.
Evet. Kendisi özel sayfalarınızda da.
Aynen, aynen.
Tamam. İlana çıktınız.
Evet.
Bu aldığınız yerleri siz, müşteriler mi size ulaşıyor, siz mi onlara ulaşıyorsunuz?
Şimdi sayfalarımızdan müşterimiz bize ulaştığı anda müşterimizi öncelikle ofisimize çay içmeye davet ediyoruz.
Sayfalarınıza koyduğunuz çalışmalar. Buraya davet ediyorsunuz.
Aynen.
Tamam.
Davet ettikten sonra müşterimizin bütçesi önemli olan bizim için.
Evet. Evet.
Müşterimizin bütçesine göre hareket ediyoruz. Müşterimize sunumlarımızı yapıyoruz.
Ne istiyor mesela, değil mi? Onu bir dinliyorsunuz.
Aynen. Sunumumuzu yapıyoruz ekranımızda.
Dijital olarak.
Dijital, evet. Müşterimiz arsa, tarla, ev, fabrika örnek vereyim. Hangisi bütçesi ona gidiyorsa biz ona göre yardımcı oluyoruz.
Veya ne istiyorsa, evet, tamam.
Aynen. Aynen. Ona göre hareket ediyoruz.
Yerine götürüyorsunuz gerekirse.
Hangisini seçti dijital ortamdan canlı görülmesi için yerine götürüyoruz. Memnun, beğendikten sonra da biz şeffaflığa önem verdiğimiz için iki alıcı satıcıyı kesinlikle ikisini bir araya getiriyoruz.
Alıcı satıcıyı. Tamam.
Getirdikten sonra pazarlıklarını yaptırıyoruz. Okey aldıktan sonra girişlerini yapıyoruz. Müşterimizi eline tapusunu verene kadar hizmetimiz devam ediyor.
Heh. Son haddine kadar her şey sizin bünyenizde ilerliyor.
Kesinlikle. Aynen.
Herkes mutlu bir şekilde buradan ayrılıyor. Siz de resmi bir komisyonunuz var, onu alıyorsunuz.
Aynen, aynen. Güler yüzlü.
Siz nereye üyelikleriniz var resmi olarak? Hani burada vatandaşlarımızı uyaralım aslında. Hani bu sektör güven sektörü. Neye dikkat etmeleri gerekiyor?
Önce yetkili olan bir firma. Mesela taşınmaz yetkisi olmayan bir firmamız çok insan. Şöyle diyeyim size, ayakçı dediğimiz merdiven altı.
Evet. Merdiven altı.
Bu arkadaşlar bizimle aynı seviyede yarışmaya çalışıyorlar. Bizden kazançları daha yüksek. Artı güvenilirlikleri sıfır.
Evet. Yani muhatap bulacakları yerleri bir kere seçmeleri gerekiyor.
Ofis yok. Ofis yok. Çünkü bugün benim ofiste, yarın başkasının ofisinde çantacı dediğimiz arkadaşlar.
Ha böyle geziyorlar.
Gezici bir arkadaşımız. Kesinlikle kurumsal üye olmayan bir firmayla çalışmalarını tavsiye etmiyoruz müşterilerimizin.
Evet, vatandaşımız buna dikkat etsinler diye.
Aynen. Aynen önemli.
Şimdi evet, siz devam edin. Buyurun.
Sahibinden üyeliğimiz var bizim.
Şimdi onu söyleyecektim zaten resmi yerler.
Aynı resmi bu. Sayın sahibinden şu an taşınmaz yetkisi olmayan bir insana üyelik veremiyor.
Evet.
Emlakjet'te üyeliğimiz var. Hepsi emlakta üyeliğimiz var.
Güzel, güzel.
Üç kurumda da üyeliğimiz var.
Peki, şimdi yani sizin bu yaptığınız çalışmada yoğunluk olarak Konya'da nerelerde aktifsiniz? Şu anda çok revaçta yerler var mı böyle?
Tabii ki şu an imara açılan bölgelerimiz var.
Gelişen bölgeler.
Yazır bölgesinde Ardışlı taraflarına müşterilerimiz ağırlık verdiler.
Evet.
O Meram bölgesinde Lalebahçe tarafı, Karaslan tarafı ağırlık verildi. Biz Akören'e kadar gidiyoruz yani şu an.
Gayet güzel.
Aynen.
Yurt dışından var mı gurbetçi vatandaşlarımız?
Tabii ki yatırımcılarım var.
Çeşitli ülkelerden.
Yatırımcılarım var benim. Bizzat gelmeden bizi ararlar. Aynı zamanda vekaletleri de olan müşterilerim var. Bana vekaletleri var.
Size inanan, güvenen kişiler var tabii.
Aynen. Bize yetki verildiler. Biz onlara sunumumuzu yaparız. Okey verdiklerimiz satışımızı gerçekleştiririz onlara.
Yatırım amaçlı gurbetçilerimiz de size ulaşıyorlar diyelim.
Kesinlikle evet.
Şimdi zor bir süreçten geçiyoruz. Malum banka kredileri falan sıkıntılar var. Vatandaşımızda çok nakit yok. Kredi kullanamıyorlar. Sektörümüz biraz herhalde durgun şu süreçte ama beklentiniz nedir?
Aynen. Beklentimiz devletimizin kredileri açması. Umudumuz 2024'te devletimiz inşallah bize yardımcı olacak. Çünkü kredileri açmadan bizim ticaretimiz zayıf.
Dönmüyor değil mi o zaman?
Kesinlikle dönmüyor. Nakit yok.
Evet, nakit yok insanlar.
Nakit yok. Çünkü bizim insanımız hep borçlanmadan bir mal alamıyor.
Evet, borçlandığı zaman biraz daha aslında bir teşvik ediyor aslında.
<laughs> Aynen Sinan Bey. Aynen.
Borç o azimle o borcu ödemenin gayretine düşüyor değil mi?
Aynen Sinan Bey. Aynen.
Yatırım da bu şekilde ilerliyor. İnşallah devletimizin yetkilileri de buradan sizin sesinizi duysun diyelim.
İnşallah.
Peki şimdi geçmişten bugüne 10 yılı devirdik dediniz. Sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Müşterilerimize çok teşekkür ederiz. Her zaman başımız üzerinde yerler var. Her zaman çay içmeye bekleriz.
Ofisimize de davet ediyoruz.
Kesinlikle.
Peki ben size, ortağınıza ve sahada çalışan bir ekibiniz var. Başarılı bir kadronuz var. Hepinize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Sinan Bey.
İlerleyen zamanda markamızın farklı bir röportajında görüşmek üzere.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olasın.